Ben ortaokul 4, ben ortaokul 5'teyken çok kötü bir şey oldu. Şu an 6'dayım tabii de neyse. Şimdi biz bir keresinde arkadaşlarla geziyoruz. Aa yok. Ha bu mahallede olan ya. Tamam mahallede olan. Benim Hüseyin diye bir arkadaş var, Hüseyin ama. Şimdi biz bir keresinde düğüne gittik. Bu beni aradı tabii, kaç kere arıyor. Aradı bu beni, kanka dedi piknik planı dedi ne olacak dedi. Sen bana bırak dedi, ben halledeceğim dedi. Bir sıkıntımız var deyince benim beyin yerinden gitti. Ne oldu lan dedim, ne sıkıntısı var? Planda değişiklik yaptık biz dedim. Şimdi kimseye söylemeyin ama ben de bunların çete başkanıyım. Annemden gizli. Annemden gizli susun söylemeyin, benim çete başkanıyım. Bunlar da gitmiş piknik plan yapacağız. 9-10 kişi gelecek sadece 80 kişinin arasında. Yok. 80 kişinin arasında bir 9-10 kişi de ayarlamıştım ben. Ayarladık kişi. Organize eden benim. Oğlum dedim. Bak hem çete başkanı olarak hem de organize eden olarak bana sorun yapacaksınız ben halledeyim dedi. Siz dedim ne kafanıza göre iş yapıyorsunuz? Geri zekalar falan dedim. Bu dedi ki ya. Ay ben hayır yok. Ben sonradan dedim ki 15 tavsiye çekeceğiz artık, yapacak bir şey yok dedi. Dedim. Bu dedi ki abi 15 tavsiye çekmeye hiç gerek yok. Niye lan? Niye lan salak dedim. İşte salak demedim daha doğrusu. Niye lan dedim. Plan iptal oldu zaten diyor. Ulan geri zekalı, mal beyinli. Mal kafa. Adam zaten gel. Aman. Adam bak ben zaten ayarlamışım. Gününü ayarladım. Gününü ayarladım. Ne zaman çıkacağımızı ayarladım. Ne zaman buluşacağımızı ayarladım. Otu, boku her şeyini ayarladım. Gitmiş plan değiştirmişler ve bu iptal etmişler. Şeyini de sonra o aralara kaçtım ya. O şey mi? Şu silahla ezeceğim kafasını anasını satayım. Ama neyse. Çeviremiyorum dur. Adam biraz gitme lan. Patla. <laughs> Kamerada güzel.